Merhaba arkadaşlar, haftalık piyasa analizimizin ikinci videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda değerli metalleri inceleyeceğiz. Ons altınla başlayacağız. Ons altınla ilgili aslında çok da söyleyecek bir şey yok çünkü ana direnç bölgesinde fiyatlamaya devam ediyor. Direnç bölgesindeyiz. Israrla direnç bölgesinde olduğumuzu söylüyoruz. Neden burası direnç bölgesi? Burası iki bin yirmideki tepemiz, daha sonra iki bin yirmi iki Şubat Mart'ta yaptığımız tepe. iki bin yirmi üç Nisan'da, Mayıs'ta denedik ve yine iki bin yirmi üçün sonbaharında, Aralık'ta bakın denediğimiz e, tepe burası. Yani burayı kaçıncı kez denedik? Sayarsak bir, iki, üç, dört, beş, altıncı kez burayı deniyoruz arkadaşlar. Hatta şurayı da sayarsak bir yine daha yedinci kez deniyoruz arkadaşlar. Tabii bir bölge ne kadar çok denenirse o kadar zayıflar. Ama zayıflaması o bölgenin kırıldığı anlamına gelmez. Yani onun için ben her zaman şunu söyledim. iki bin seksen kabaca iki bin yetmiş altı ama ben iki bin seksene yuvarlıyorum arkadaşlar. Şu bakın şu bandın üzerinde haftalık mum gövdesi şu şekilde kapatmalı. Bir hafta yetmez. Hatta bir hafta daha mum kapattıktan sonra şunu diyeceğiz. Artık bu bölgeyi devreden çıkardılar. E, ve geri çekilmelerde artık onay alırsa arkadaşlar, ya da işte burada kapattı, geri çekilmelerde bu bölgenin artık destek olduğunu görüp tekrar yukarı yönlü dönüşler görürsek o zaman bu bandın kırıldığını ve ons altında uzun vadeli yukarı yönlü yükseliş hareketinin de e, devam edeceğini düşünürüz. Ama bölge henüz kırılmadı. E, benim için iki bin kırk ile iki bin seksen arası kabaca direnç bölgesi olarak e, hala aktif diyebilirim arkadaşlar. E, Ons'la ilgili yorumum bu. Peki ons e, altındaki trend ne zaman bozulur arkadaşlar? Trendin ne zaman bozulacağını şöyle söyledik. E, iki bin on altının altında eğer gün kapatırsa ilk zafiyet başlar. E, bin dokuz yüz yetmiş altıların altında gün kapatır ve hafta kapatırsa da ons altındaki bu trend e, tamamıyla bitmiş olur ve yine tekrar düzeltme sürecine girer arkadaşlar. Bunu da ons altına ilgili söyleyelim. Ee, şurada bakın iki bin dokuz yüz yetmiş altı ile bin dokuz yüz seksen altı arasındaki banda gelip buradan tekrar yukarı verdiler ama e, şu band direnç bölgesi olarak takip edilmeli. Tekrar ediyorum, iki bin seksen üzerinde en az iki hafta, hatta bir de aylık mum kapanışı görmek lazım. Üst bölgenin kırıldığını, kırıldığına inanmak için diyelim. Şimdilik hala bölge aktif. Peki hocam, yani buradaki stopumuz biz şu böl-, iğnenin üzerinde olsa, vallahi arkadaşlar burada bir e, likidite alımı oldu. Yukarıdaki stopları temizlediler. E, çok uzak kalır burası. Yani iki bin yüz ellilere kadar çok uzak kalır. E, yani buna marjin dayanmaz, onu söyleyeyim. Ya onun için buralarda bence işlem almak biraz sıkıntılı. E, Piyasayı beklemek lazım. Eğer dolar endeksi ve tahvil faizlerinin dönüşle ilgili sinyalleri görürseniz bu bant daha henüz kırılmadıysa buradan tekrar satışla ilgili stratejiler devreye konulabilir ama iki bin seksen üzerinde gün kapanışlarıyla beraber stoplamak gerekebilir buradaki işlemleri de e, ya da son oluşan tepenin üzerine stop koyarak e, beklemek gerekir. Eğer böyle bir e, strateji, yani böyle bir eyleme girecekseniz onsla ilgili bunu söyleyebilirim. Evet, ons altınla ilgili yorumum bu şekilde arkadaşlar. Ha bir de şu var. Önümüzdeki hafta ne olur? Yani Noel tatilindeyiz. Yıl sonu kapanışı. Yukarıyı zorlarlar mı? Yani göreceğiz arkadaşlar. Geçen senelerde oldu. Yani böyle e, yukarıya yönlü yirmi dolar, otuz dolar, kırk dolarlık hareketlerin olduğunu gördük. E, tekrar yaparlar mı? Cuma günü yapar gibi oldu. Yukarı doğru bir gitti. Sonra tekrar geri saldı arkadaşlar. Onun için buradaki hareketlere çok güvenmeyin. Onu söyleyeyim. Peki gram altınla ilgili neler söyleyebiliriz? Gram altınla ilgili benim zaten arkadaşlar e, pardon şöyle yapacaktık. Bu şekilde oldu. Bir türlü denk getiremedik. Evet, şimdi yine yanlış girdik. Şöyle yapalım o zaman. Gram altınla ilgili arkadaşlar hedefimiz iki bin yüz elliler devam ediyor. Yani bu e, fikrimde bir değişme yok. Yukarıları artık dolar T L tarafındaki hareketlerle, ons altındaki hareketlerle bir şekilde yukarıları zorlamaya devam edecek. Tabii bu hareket belki de ne bileyim iki bin yirmi dördün ilk çeyreği belki yarısına kadar ki olan süreçte, yani şöyle Türkiye'de seçim olduğu için e, dolar T L'nin çok fazla yukarı yönlü hareketlerine izin verileceğini düşünmüyorum. Ola, ola ki ons iki bin seksenleri kırar, öyle bir durum gerçekleşirse belki onsla gerçekleştirirler. Ama önümüzdeki süreçte iki bin yüz elli hedefi devam ediyor. Peki gümüşle ilgili neler söyleyebiliriz? Gümüş, ons gümüşe bakalım arkadaşlar. Ons gümüşte direnç bandındayız. Bunu söylemiştik. yirmi dört on beş ile yirmi dört altmış arası bir direnç bölgesi. yirmi dört altmış üzerinde gün kapatmadığı sürece bu bandı kırmış sayılmaz. Bu bandı kırması için yirmi dört altmışın üzerinde gün kapatması gerekir demiştik. Böyle bir koşul hala gerçekleştirilmedi. yirmi dört on beşlerin altında eğer gün kapatırmaya devam ederse tekrar bir daha geri çekilme riski oluşur. Bunu da söyleyelim. Hem burada da bir swing failure yapmış olur. Böyle bir riskten bahsedebiliriz. yirmi dört altmış üzerinde eğer gün kapatırsa sırayla tabii yirmi beş on ile yirmi beş otuz arasında denebilir ama Çok kısa vadeli bir destek. Ana de, ana direnç, pardon, çok kısa vadeli bir direnç. Ana direnç bölgesi yirmi beş seksen ile yirmi altı elli arası arkadaşlar. Burası oldukça önemli. Ee, burayı yıllardır koruyorlar. Ne zamandan beri koruyorlar? iki bin yirmi bir yılından beri burası kırılamadı arkadaşlar. Bakın e, şurayı kırdıktan sonra denedi gitti. Denedi gitti, denedi gitti, denedi aşağıya geldi. Tekrar denedi, çok sert sattılar. Yani yirmi beş seksen ile yirmi altı buçuk arasını gümüşte ana direnç bölgesi olarak tutuyorlar. yirmi dört altmışlar üzerinde fiyatlama yaparsa oraları tekrar deneme potansiyeli olur ama onun için de onsun evet iki bin seksenlerin üzerine atması lazım. Ee, o hareketi gerçekleştirilmesi için. Ons altın geri çekilme yaparsa gümüş de yine geri çekilir arkadaşlar. Tekrar edelim, yirmi dört on beşlerin altında gün kapanışlarında zafiyet göstergesi olur. Tekrar aşağıdaki bantlara e, özellikle yirmi iki yirmi ile yirmi iki buçuk arasındaki bant destek olarak duruyor. Tekrar o bantlara kadar da çekilme potansiyeli olur. yirmi dört on beşlerin altında gün kapanış almaya devam ederse. Bunu da olumsuz senaryo olarak söyleyelim arkadaşlar. Henüz yirmi dört altmış üzerinde gün kapanışı yok. Bunu da ekleyelim. Peki gram gümüşteki hedefimiz ne arkadaşlar? Gram gümüşteki hedefimiz de yirmi altı. Bu hedefimiz devam ediyor. E, bir yirmi dört nokta kaç? yirmi dörtleri denemişiz. yirmi dörtleri denemişiz ama oradan bir ciddi geri çekilme oldu. E, tekrar yirmi altı bandına doğru ilerleyen süreçlerde gitmek isteyecektir diyebiliriz gram altınla ilgili, şey, gram gümüşle ilgili e, bu süreci de göreceğiz arkadaşlar. Şu şekilde bir trend çizilebilir. Burada takip ediyorsanız, gümüş tarafında yatırımlar yapıyorsanız şu şekilde bir trend çizip bunu e, takip edebilirsiniz. Bu trendin kırılması durumunda evet birazcık e, sıkıntıya girebilir. Yani daha uzun bir süreli düzeltme süreçlerine girebilir. O konuda da temkinli olunmalı. Yani bu trendi çizip siz de takipte olabilirsiniz arkadaşlar. Bir kanal hareketi olarak yorumlayabilir miyiz bunu? Şu şekilde bir kanal hareketi olur mu acaba? Ee, yani değil. Şöyle bıraksak belki bir ihtimal şu alt, yani belki şu şekilde işte yani yirmi beşlere falan, yirmi beş zamansallıkla beraber daha da ileri gidebilir ama burada çok nizami bir kanal e, durumu yok. Onu söyleyelim. Ama şu aşağıdan gelen yükselen trendi çizin mutlaka arkadaşlar. O trend kırılırsa uzun bir süre düzeltme sürecine girebilir. Onu da söyleyelim. Şimdilik hedefimiz yirmi altı devam ediyor. Evet, e, değerli metallerle ilgili analizim bu şekilde. E, yine tekrar edelim. Belki son hafta, yani yılın son haftası yukarıları zorlamak isteyebilirler. Piyasada olumlu hava, e, olumlu bir şekilde yılı kapatmak isteyebilirler ama Ocak ayının ilk haftası tarım dışı istihdam verisi var ve piyasayı etkileyecek olan veri o. Bu hafta top çevirme haftası, artık bu hafta için çok da teknik olarak bir şey söyleyemiyoruz arkadaşlar. Bol kazançlar diliyorum. Üçüncü videoda görüşmek üzere arkadaşlar.